Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Bu çileler, bu dertler bırakmaz oldu beni. Bu çileler, bu dertler bırakmaz oldu beni. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Sıkıntı sarmış iyice, bırakmaz olmuş beni. Kabus mu bilmiyorum, rüya mı bilmiyorum. Aksilikler yakamı bırakmaz olmuş benim. Aksilikler yakamı bırakmaz olmuş benim. Kaderime küs müyüm? Kaderime küs müyüm? Dizimde fer kalmamış, gözümde yaşlar bitmiş. Dizimde fer kalmamış, gözümde yaşlar bitmiş. Gözümde yaşlar bitmiş, kiremitsiz ev gibiyim. Dizimde fer kalmamış, döşemesiz yer gibiyim. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ağzımda söz kalmamış, dili tutulmuş lal gibiyim. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Çiçeklerini dökmüş, kurumuş bir dal gibiyim. Yapraklarını dökmüş, kurumuş bir dal gibiyim. Yapraklarını dökmüş, kurumuş bir dal gibiyim.